Pektus karinatum cerrahisi uyguladığımız hastalarda eğer açık cerrahi yapılmışsa tedavi süreci biraz daha uzayabilmekte. Özellikle ilk yirmi gün hastalar normal günlük hayatına dönmeleri çok ciddi zor olmakta. Ancak bunun daha az invazif olan Abramson yöntemi dediğimiz çıkıntının üzerine bir bar yerleştirilerek tedavi protokolü uygulanıyor. Bunlar da biraz daha süre kısa olabiliyor ve ikinci kez bu barın çekilmesi için bir ameliyat daha yapılması gerekiyor. Ameliyatsız tedavinin bilinmediği dönemlerde tabii ki bu tedavi alternatifleri değerlendiriliyordu. Ancak ameliyatsız tedavi yöntemi uygulanmaya başladıktan sonra, tedavi protokolüne girdikten sonra hastalarımız ameliyatsız tedavi yöntemlerini daha çok tercih ediyorlar. Cerrahide özellikle açık cerrahi kişinin altı ay gibi örneğin ağır beden spor hareketlerini yapmakta çok ciddi sıkıntı yaşadığı bir tedavi protokolü. Yine minimal invazivde bile birçok hareketleri yapmakta zorlanılıyor. Ancak neticede açık cerrahi, Abramson yöntemi veya ameliyatsız yöntemler pektus carinatum'un, güvercin göğsün tedavi alternatiflerindendir. Yeri geldiği zaman bizler bütün bu tedavi yöntemlerini başarılı bir şekilde hastalarımıza uyguluyoruz. Ama gönlümüzden geçen bu deformitede ameliyatsız tedavi yöntemiyle sonuca ulaşmak hasta için çok konforlu ve çok kısa bir sürede çok mükemmel sonuçlar elde edilebiliyor.